Fekânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz yatlubul bereke. Allah'tan bereket talep ederdi. Onun için evimizde ne varsa kardeşlerim, Allah'tan bereket isteyelim rızıklarımız için, elimizde olanlar için. Yemek yapıyorsunuz kadınlar, bereket talep edin. Bereket olması için, doyurması için yaptığınız yemeklere Fatihalar okuyun, İhlaslar okuyun. Li'ilafi Kureyş, estağfirullah, ellezî ed'amehum min cu'. O Allah ki açlıktan sizi doyurdu. Ve amenehum min havf, korkudan emin kıldı. Lilafi 11 defa sadece korunmak için değil. Lilafi yolculuğa çıkarken evet okuyacağız ama tek onun için değil. Lilafi doymak için, bereket için de okuyun kardeşlerim. Efendimiz ne buyururdu evlenen kişilere? Barakallahu diyoruz. Evlenen bir insan gördün. Kaçımız diyoruz bu peygamberin sünnetini? Ne dermiş peygamber? Barakallahu lek. Allah sana mübarek kılsın, bereketli kılsın. Ve barakallahu aleyk. Allah senin üzerine bereketini indirsin. Evet. <coughs> Ve cema'a beynekuma fi hayr. Allah sizi hayırda birleştirsin. Allah sizi hayırda birleştirsin. Ravahu Tirmizi rivayet ediyor bak. Nereden diye? Ya bir de çok yani kusura bakmayın da çok bozuluyorum. Adam kaynak kaynak diyor. Ulan kaynağı sağlam olmayan bir şey zaten söylemeyiz. Ayıp ya. Ya insan biraz yani gerçekten insan çok üzülüyor ya. Kaynak kaynak diyor. Ulan yanlış itikatlı bir şey olsa biz zaten bunu burada söylemeyiz. Git istiyorsan, kaynağımıza, kelamımıza güvenmiyorsan istediğin yerden git, istediğini takip et, istediğini izle. Ya Allah'ın Resulü hakkında onun ağzından söz فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ. Cehenneme oturacağı yere hazırlansın diyor Resulullah. Benim söylemediğim bir sözü men kezebe aleyye müteammiden, kasıtlı olarak kim benim söylemediğim bir sözü söylerse, yani yalanla Resulullah böyle dedi diye derse cehennemde oturduğu yere hazırlansın. Tehdit bu kadar büyüktür. <laughs> Biz zaten ateşin zerresinden korkuyoruz.
Ya. Ama yine de ben böyle hani söylüyorum ki yine de sormasın kardeşim. Bana soracak sormasın, gitsin. Sorabileceği yerleri dinlesin o zaman. Evet. <clears throat> Efendimiz evlenenlere ne dermiş? Bereketten konu açıldığı için Barekallahu lek. Siz de evlenenlere, gerçi şu an bütün evlilikler durdu. En az bir 2-3 ay durdu. Ondan sonrasında artık ortalık evlilik dolacak. Çin'de de en fazla evet boşanmalar başlamış. Karı kocalar başlıyorlar birbirleriyle kavgalara. Sabredeceğiz. Allah ülfet versin. Onun için ne yapın? Estağfirullah ve elkaytu muhabbeten minni zikrini tarafımdan kalplerine muhabbet attım. Bu rukyedir ya. Tarafımdan kalplerine sevgi muhabbet attım. Oturun bir, evet, sürahinizde olsun, suya okuyun, üfleyin. Onu için. Karı koca ikiniz de için. Bu büyü değildir, sihir değildir. Nefeslemedir Allah'ın ayetleriyle. Ne olur aranızdaki soğukluklar gider, muhabbet. Ama birbirinizden bilerekten bunu beraber hadi oturalım, şu ayeti okuyalım. Aramızdaki bu sıkıntı kalksın. Birbirimize kızmaklar kalksın. Yuvamızda huzur olsun diye. Ve elkaytü ben muhabbeten minni. Aranıza tarafımdan sizin kalbinize muhabbet attım. Sevgi attım buyuruyor Allah. Ne güzel bak ayet. Birbirinize sevginiz, muhabbetiniz olsun. Ama bazı insanlarda maalesef büyü yapılıyor veya aşırı nazar oluyor. Birbirlerine karşı soğuk oluyorlar. Okuyacaklar birilerine. Okunacaklar, inat etmeyecekler. Allah yuvanıza huzur versin inşallah.